Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Vallahi bugün ben çok mutluyum. Neden onu söyleyeyim? İki hafta sonra Küçükler'deki barajımıza geldik. Gördüğünüz gibi kar yağdı. Allah'a şükür. Dualarımız yerine geldi. Vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermekle alakalı süreç devam ediyor. Bir kez daha Allah'a şükür diyorum. İlk kar geldi. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz santim civarında bir kar yağışı oldu. İnşallah önümüzdeki süreçte bir e, bu kadar daha yağarsa önümüzdeki yaz su sorunu çekmeden yazı düzgün bir şekilde atlatacağız. Bu arada dün itibariyle kuyu ihalemizi de yaptık. Biz de gerekli sigortalarımızı, yani sigortayı şu anlamda söylüyorum. Kar yağma, susuzluk olursa kuyulardan yeterli desteği almak adına. Bir kez daha barajımızı gösteriyoruz. Baraj tabii tamamen çok az bir su var. Hala menfeze bir metre civarında daha mesafe var. Sonuç itibariyle görünen menfeze bir metre civarında su dolacak. Oradan su taştıktan sonra menfeze akmaya başlayacak ve de Uşak'a su gelmeye başlayacak. Yani sözün kısası şu, işte kar yağdı, yağmur yağdı, hemen ertesi günü su gelmiyor. İlk önce baraj dolacak, bir metre daha dolacak, ondan sonra menfezden su akmaya başlayacak, ondan sonra Uşak'a gelecek. Biraz daha sabır etmemiz gerekiyor. Ben buradan tam barajımızdan e, özellikle net bilgileri size aktarmak istedim. Ne diyorsunuz Sayın Muhtarım?
Sayın Başkanım, Cenab-ı Allah insanlara şükürler olsun ki bir kar yağışı verdi. İnşallah halkımız susuzluktan kurtulacak diye düşünüyorum. Rabbime şükürler olsun.
Allah razı olsun. Burada başkan yardımcılarım da burada, çalışan arkadaşımız da burada. Ben bir kez daha sevincimizi sizlerle paylaşmak istedim. Biraz daha sabır edeceğiz. Göreceksiniz susuzluk çektiğimiz günler sona erecek. Ama biraz daha sabır istiyorum tüm vatandaşlarımızdan. Allah'ımıza bir kez daha şükür ediyoruz. Biz görevimizin başındayız. Kuyularımızı kazdırmaya devam ediyoruz sigorta olaraktan. Önümüzdeki süreçte bir bu kadar daha kar yağarsa göreceksiniz yazı çok güzel bir şekilde su sorunu çekmeden bu seneyi geçireceğiz diyorum. Tüm vatandaşlarımıza selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bizim sevdamız Uşak.